Sevdamız Perşembe dedik. Çünkü Perşembe özel, güzel bir ilçemiz bizim. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ve bir sürpriz dedik sizlere. İnşallah 1 Temmuz Sabotaj Bayramı'nı daha güzelliklerle birlikte kutlayacağız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Saçların bellere, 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 saçların bellere. Gelme bize güzelim, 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 gelme bize güzelim. Düşmeyelim dillere, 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 düşmeyelim dillere. Tulum culli dullidu, yanakları tüylüdü. Sevdalık çekenlerin horoninden bellidu. Benim sevduğum güzel, oy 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 oy, peştemalli pullidu. Benim sevduğum güzel, oy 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 oy, peştemalli pullidu.